Belgeler, faturalar, taşıma belgeleri, sigorta poliçesi ya da sertifikası, diğer belgeler. Faturalar, proforma fatura, satıştan önce satıcı tarafından hazırlanan malın cinsini, miktarını, birim fiyatını, ödeme şeklini, tutarını gösteren teklif niteliğinde bir belgedir. Ticari fatura, satıcı tarafından alıcı adına düzenlenen, malın cinsini, miktarını, niteliğini, fiyatını, tutarını içeren ve satışın yapıldığını gösteren belgedir. Akreditifin para cinsi üzerinden düzenlenmelidir ve akreditifte aksine bir şart yoksa imzalanmış olması gerekmez. Uluslararası ticari kurallara göre faturanın üzerinde fatura tarihi, satıcı ve alıcının ticari ünvan ve adresleri, mal tanımı, malın birim fiyatı, toplam fiyatı ve satış şekli, ödeme şekli, malların ağırlığı ve miktarı, sevk edilen malın ambalajı üzerindeki işaretler ve numaralar, teslim şekli, yükleme ve boşaltma limanları, navlun ve sigorta ile ilgili bilgiler bulunur. Onaylı fatura, satıcı tarafından alıcının ülkesinin konsolosluğuna onaylattırılan ticari faturadır. Bazı ülkelerin mevzuatı gereği konsolosluk tarafından onaylanmamış malların ithaline izin verilmemektedir. Bu sebeple konsolosluk onaylı fatura ibrazı söz konusu ise akreditif metninde konsolosluk onaylı fatura şartı yer almalıdır. Bir proforma fatura örneği görüyoruz. Teklif niteliğinde dedik. Buna istinaden satış yapıldıktan sonra ticari fatura düzenleniyor. Ticari fatura örneği ve onaylı fatura, konsolosluk onayı, ticaret odası onayı gibi çeşitli mercilerden onaylanmış fatura ibraz edildiğinde böyle bir belge görüyoruz. Taşıma belgeleri. Malların teslim alındığını gösteren bir makbuz, taşıyan ile taşıtan arasında akdedilen bir sözleşme, bazı şartlar altında bir kıymetli evrak niteliğindedir. Deniz konşimentosu, Bill of Lading. Konşimento, malın gemiye yüklendiğini veya taşınmak üzere alındığını kanıtlayan bir kıymetli evraktır. Bu sebeple diğer taşıma belgelerinden farklıdır. Mal mülkiyetini temsil eder, ciro ve teslim yolu ile mal mülkiyetinin devredilmesini sağlar.
Taşımacı, carrier ismini göstermelidir. Taşımacı veya onun adına ismi belirtilen bir acente tarafından veya kaptan ya da kaptan adına ismi belirtilen bir acente tarafından imzalanmış olmalıdır. Clean Shipped on Board kaydını belirtmelidir. Birden fazla orijinal nüsha olarak düzenlenebilir. Konşimentolar ada, emre ve hamiline düzenlenebilir. Ada konşimento, straight bill of lading. Doğrudan doğruya gönderilenin adına düzenlenen konşimentolardır. Ciro edilemez, adına konşimento düzenlenen kişi konşimentoyu dolayısıyla malları başka birisine devredemez. Emre yazılı konşimento, Negotiable Bill of Lading. Konşimento kimin emrine düzenlenmişse mallar onun cirosuyla devredilir. Emre yazılı konşimentolar yükletenin emrine veya gönderilenin emrine düzenlenebilir. Konşimentoda sadece emre, to order ibaresi bulunuyorsa bu konşimentonun yükletenin emrine düzenlendiği anlamına gelir. Yükleten tarafından da cirolanarak bankaya verilmesi gerekir. Hamiline yazılı konşimento, Bearer Bill of Lading. Bu konşimentolarda alıcı yani consignee kısmına hamiline bearer ibaresi yazılır. Konşimento hamili acenteden malların kendisine teslimini isteyebilir. Hamiline konşimentolar doğuracağı risk nedeniyle uluslararası ticarette hemen hemen hiç kullanılmamaktadır. Orijinal konşimento. Üzerinde taşıyanın ya da temsilcisinin imzası bulunan konşimentolardır. Kaç adet orijinal konşimento olduğu nüshalar üzerinde yazılıdır. Tam takım konşimento, full set. Bütün orijinal nüshaların bir arada bulunmasına denir. Örneğin 3 bölü 3 full set original şeklinde tanımlanan ifade 3 orijinal 3 kopya olarak, dikkat edin, yanlış bilinenin aksine, 3 orijinal 3 kopya olarak yanlış bilinenin aksine 3 orijinal olarak düzenlenen konşimentonun tüm orijinal nüshalarının bir arada bulunmasını belirtir. Full set adı üstünde. 3 bölü 3 full set. Kirli temiz konşimento. Dirty clean bill of lading.
Gemi kaptanı malları teslim almadan önce malları inceler ve dış görünüşlerinde gözle görülebilen bir hasar tespit ettiği takdirde bunu konşimentonun üzerine yazar. Bu şekilde maldaki hasarı üzerinde belirten kaptanca not düşülmüş konşimentolara kirli, dirty konşimento, dirty bill of lading denilmektedir. Konşimentonun üzerinde maldaki hasarı gösterir herhangi bir ibare yoksa bu konşimentolara da temiz konşimento, clean bill of lading denilir. Konşimento üzerinde şu bilgiler bulunmaktadır. Taşıyan firma, yükleten taraf ve gönderilenin ad ve adresleri. Mallar vardığında ihbar edilecek taraf, gemi adı, yükleme, boşaltma ve varsa aktarma limanları, paketlerin sayısı, üzerlerindeki işaretler, malların tanımı, masraflar, navlun, tam takım nüsha sayısı, konşimento düzenlenme yeri ve tarihi, teslim şekli, navluna ilişkin şartlar. Konşimentolar yükleme türüne göre iki şekilde düzenlenebilir. Teslim alındı konşimentoları, Received for Shipment Bill of Lading, yükleme konşimentoları, Onboard Bill of Lading. Teslim alındı konşimentoları, malların taşınmak üzere teslim alındığını gösterir. Kesin fiili sevkiyat tarihi ile ilgili bir bilgi vermezler. Bir teslim alındı konşimentosu ancak üzerinde yükleme tarihinin eklenmesi ile bir yükleme konşimentosuna çevrilebilir. Yükleme konşimentoları ise malın gemiye yüklendiği tarihi gösterir. Bunlara onboard bill of lading denilmesinin bir nedeni de üzerinde onboard kaydının bulunmasıdır. Bu bir teslim alındı konşimento olup mallar teslim edildiğinde düzenlenir. Bakın 23 Haziran 2007 konşimentonun düzenlenme tarihi, mal acenteye teslim edilmiş ancak henüz yükleme yapılmamış. Dolayısıyla gemiye yükleme yapıldığı anda o gün onboard kaydıyla ikinci bir kayıt onboard kaydı ile gösterilmek zorunda. Bu da bir yükleme konşimentosu. Bakın malın teslim edildiği gün yükleme yapılmış. Düzenlenme tarihiyle yükleme tarihi aynı. Bu tip konşimentolarda onboard konşimentolar, yükleme konşimentoları oluyor. Bir konşimento örneği.
Bir örnek daha. Havayolu taşıma senedi, Airway Bill. İATA'ya bağlı bir havayolu şirketince taşınan mallar için 12 nüshalık set halinde düzenlenir. Bu nüshalardan yalnızca 3'ü orijinaldir. Diğerleri havayolu şirketinin çeşitli iç işlemlerinde kullanılır. Bir orijinal yükleyici içindir, bir orijinal consignee içindir, bir orijinal uçakla gider. Ödeme için bankaya 3 nolu orijinal nüsha olan Original for Shipper nüshası verilir. Kıymetli evrak değildir, malları temsil etmez, cirosu mümkün değildir. Taşıyıcının ismini göstermeli, taşımacı veya onun adına ismi belirtilen bir acente tarafından imzalanmalı, özellikle istenmişse fiili uçuş tarih numarası bulunmalıdır. Airway Bill örneğimiz. CMR. Kamyonla yapılan taşımalarda uluslararası CMR anlaşması gereğince düzenlenen bir taşıma senedidir. 3 nüsha olarak düzenlenir. Birinci nüsha yükletene verilir. İkinci nüsha yükle gider. Üçüncü nüsha taşıyıcı tarafından saklanır. Original for Shipper nüshası orijinal olarak kabul edilir. Kıymetli evrak değildir. Ciro yoluyla devredilemez. Bu da CMR örneğimiz. Hamule senedi, Rail Waybill. Mallar demiryolu ile taşındığında hazırlanan nakliye belgesidir. Kıymetli evrak niteliğinde olmadığı için ciro edilemez, yani malın mülkiyeti devredilemez. Üzerinde kalkış ve varış istasyonları ile tarih ve demiryolu yönetiminin kaşesi bulunur. 6 nüsha düzenlenir. 4. nüshaya hamule senedi duplikası denir ve malın mülkiyetini temsil eder. Rail Waybill örneğimiz. Karma nakliyat belgeleri, Combined Transport Document. Malların tek bir sevkiyatı sırasında, yani teslim alındıkları yerden bir ülkeden bir diğer ülkede teslim edilecekleri yere kadar en az iki değişik nakliye aracının kullanımıyla deniz yolu, hava yolu, karayolu, demir yolu gibi ulaştırma yollarından en az ikisi Taşınmasına karma nakliyat denilir. Bu tür bir sevkiyata ait belgeye karma nakliyat belgesi adı verilir. Bu belgeyi karma nakliyat operatörü adı verilen bir kişi ya da kuruluş düzenler. Mallara ait sorumluluğu ilk teslim alındığı yerde üstlenir ve varış yerinde alıcıya teslim edilene kadar sürer. Bu belgeler ciro edilebilir veya edilemez olarak düzenlenebilir. FIATA taşıma belgeleri. FIATA belgeleri birer nakliyeci makbuzudurlar. FIATA, Uluslararası Taşıma Acenteleri Birlikleri Federasyonu'nun kısa adıdır. 3 gruptur. FIATA FCR, Forwarder's Certificate of Receipt, taşımacının teslim alındı belgesi. Bu belge, malların gönderilene sevk edilmek veya gönderilenin emrine hazır tutmak üzere teslim alındığını gösterir. Ciro edilemez. Mallar orijinal nüshanın taşıma acentesine ibraz edilmesi suretiyle alıcı tarafından teslim alınır. FIATA FCT, Forwarder Certificate of Transport, nakliyeci taşıma belgesi. Takım halinde emre yazılı olarak düzenlenir. Mallar varış yerinde FCT'nin orijinalinin ibraz edilmesi karşılığında alıcıya veya onun emrine teslim edilir. FIATA FCR ve FIATA FCT, navlun komisyoncuları tarafından düzenlenir ve bu belgeler taşıma sözleşmesi niteliğinde olmadıkları için yasal hamiline malları yalnızca varış yerindeki acenteden talep etme hakkını verir. FIATA FBL, FIATA Combined Bill of Lading, FIATA Kombine Konşimentosu. Bu belgeler deniz konşimentosu ile aynı hukuksal niteliğe sahip bir kombine taşıma konşimentosudur. Emre düzenlenebilir, malların mülkiyetini temsil eder ve kıymetli evrak niteliğindedir. Bir FCR örneği. Sigorta belgeleri. Malların yükleme yerinden varış yerine kadar olan yolculuğu sırasında oluşabilecek hasarın tazmin edilebilmesi amacıyla nakliyat sigortası yaptırılır. Sigorta belgeleri, sigorta şirketleri veya yetkili acenteleri veya komisyoncuları tarafından düzenlenip imzalanır. Sigorta poliçesi. Bu belgeler sigorta şirketleri ya da acenteleri tarafından düzenlenir ve malın sigortalandığını kanıtlar.
Bu belgeler basılı haldedir. Sigortalı tarafından doldurulur ve imzalanır. Sigortalı belgeyi imzalamadığı takdirde belge devredilemez. Nama, sigortalatan emrine veya hamiline düzenlenebilir. Emre yazılı sigorta poliçeleri, sigortayı yaptıran tarafından ciro edilerek bankaya verilir. Belgenin ciro edilebilir olması, hasar anında belgeyi elinde bulundurana sigorta bedelinin ödenmesini sağlar. Sigorta sertifikası. Bu belgeler açık ve flotan sigorta poliçeleri söz konusu olduğunda düzenlenir. Açık ve flotan sigortalar birden fazla sevkiyat olması durumunda tüm bu sevkiyatları kapsayacak şekilde düzenlenir. Her bir sevkiyat gerçekleştiğinde sigortalı sigorta sertifikası düzenler, imzalar ve sigorta şirketine bildirir. Sigorta sertifikaları da aynı poliçeler gibi sigortalı tarafından doldurulur ve imzalanır. Kapsadığı riskleri göstermesi ve ait olduğu açık veya flotan sigorta ile ilişkilendirilmesi durumunda sigorta poliçesi yerine geçer. Nama, emre ya da hamiline düzenlenebilir. Emre düzenlenen sigorta sertifikaları da cirolanarak bankaya verilir. Kuvertür notları. Bu belgeler sigorta şirketlerince değil, sigorta komisyoncuları, brokerlar tarafından düzenlenir. Sigortanın yapıldığını değil, yapılacağını gösterirler. Sigorta şirketi ile sigortayı yaptıran arasında bir sözleşme niteliği taşımaz. Bu nedenle lehtarın belge ibrazıyla sigorta bedelini alması mümkün değildir. Ödeme ancak kuvertür notunu düzenleyen komisyoncu aracılığıyla yapılır. Akreditiflerde çoğunlukla sigorta poliçesi talep edilir. Bunun nedeni sigorta poliçesinin sigorta sözleşmesinin şartlarını gösteren, ciro yolu ile devredilebilen
Baştan alın cümleyi, sıkıntı yok.
Akreditiflerde çoğunlukla sigorta poliçesi talep edilir. Bunun nedeni sigorta poliçesinin sigorta sözleşmesinin şartlarını gösteren, ciro yolu ile devredilebilen ve transfer edilebilen tek sigorta belgesi olmasıdır. Bu doğrultuda akreditif şartlarında sigorta belgesi talep edildiğinde sigorta poliçesi istiyorsa sigorta sertifikası veya cover note ibrazı kabul edilmez. Sigorta sertifikası istiyorsa sigorta poliçesi kabul edilir ama cover note kabul edilmez. Akreditif tahtında normal şartlar altında cover note talep edilmez.
Bir sigorta poliçesi örneği.